Bulunsun. İlişkilerde bitmiş durumdayız. İlişkilerimiz dengede değil çünkü iki taraf da sorumluluktan kaçıyor. Herkes sevgi zemininde ilişki kurmak istiyor ama sorumluluğu hiç kimse almıyor. Yani ilişkiler dengeye aslında iki taraf da yetişkin sorumluluğunu aldığında geliyor. Kimse kimseyi taşımaz, kurtarıcı rolü oynamaz, ebeveynlik yapmaya kalkmaz. Herkes kendi duygusunun, sorumluluğunun ve sınırının kontrolünü ele alırsa ilişkiler dengeye girer. Denge bilinenin aksine insanların sevgiyle kurabileceği bir şey değil. Sevgi denge oluştuktan sonra ortaya çıkan, kendiliğinden oluşan bir durum. Yani sevgi aslında ilişkiyi ayakta tutar. Ama dengeyi sağlayacak şey sorumluluktur. Geçmişte bakıldığı zaman ilişkiler daha kolaydı. Çünkü insanlar daha az seçenekle, daha az kıyasla, daha net rollerle birliktelik kuruyorlardı. Yani beklentiler bugünkü kadar şişkin değildi. Kimse aynı anda hem eşim ol, hem ruh eşim ol, hem kurtarıcım ol, hem en iyi arkadaşım ol, benim özgürlüğümü kısıtlama, beni iyileştir, benimle ilgilenmiyorsun, benimle ilgilenmediğin için beni sevmiyorsun demiyordu. İlişkiler daha sade ve insanlar daha sabırlıydı. Ama bugünün sorunu aslında sevgi eksikliği değil. Sevgi eksikliği bir sonuç. Bugünün sorunu herkesin bir başkasına yük olmayı çok istemesi ve bu da insanların aslında çok yüklü olmalarıyla alakalı. İnsanlar ilişkilere kendi onay ihtiyacını, kendi boşluklarını, kendi travmalarını yüklemekteler ve dolayısıyla ilişki bağ olmaktan çıkıp kişisel tamamlanma projesine dönüşüyor. E haliyle bu da dengeyi bozuyor. Özetle ilişkilerin dengeye gelmesi insanların kendilerini toparlamalarıyla mümkün. Bakmayın geçmişte kolaydı çünkü yük azdı. Bugün zor çünkü herkes fazlasını istiyor ama azını taşıyor. Aklınızda bulunsun.